Hayır versin. Yine kardeşlerim, cenazeyi kaldırmakta Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Acele ediniz diyor. Ben hacdayken merak ettim nasıl cenaze namazı kılıyorlar diye. Lan arkadaş sanki yangından mal kaçırırlar gibi. Lan bir getiriyorlar cenazeyi böyle. Koştura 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 geliyorlar. Lan bir düştü adam, tamam gitti yani, kadın erkek. Cenazeyi kılıyor. Dedim ki lan ben de bunlarla gideyim lan. Nerede yetişeceksin adamlara? Hani böyle hızlı hızlı giden hani bir de şeye süpere mi geçiyor? Arkadaş bir gidiyorlar, gömmeleriyle ayrılmaları ne zaman oldu anlamak mümkün değil. Zaten gömüldüğünü bile anlaman mümkün değil. Çünkü bizim buralar gibi öyle bir gömülme şeyi yok. Baktın her taraf dümdüz bir tane taş var. Çok hızlı hareket ediyorlar. Hadis-i şerifte de öyle. Cenazeyi kaldırmakta ne yapın? Acele edin diyor. Geçen haftaki hadisi hatırlayacak olursanız dersteki, eğer diyor o müminlerdense ne bekliyorsunuz? Daha beni niye burada bekletiyorsunuz? Ben cennete gideceğim. <coughs> Öbürü ne diyor? Nereye götürüyorsunuz? Daha benim yapacak işlerim var. Namaz kılacaktım, oruç tutacaktım, tövbe edecektim der ama diyor kimse ne yapmaz? Dinlemez diyor. Evet.